Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Can teslimimizle beraberiz. Bugün gerçekten e, güzel işlere imza atmış. Açılışta yanılmıyorsam on sekiz on dokuz civarlarındaymış. E, bir elli kuruş artarak, yani aslına bakarsanız güzel bir on sekiz seksen denemesi de yapmış. E, bu on sekiz seksen denemesini nerede analiz edebiliriz? Yani tam acayip bir yer kadar gitmiş arkadaşlar. Yani baktığımda grafiklerde nereye değmiş gibi gözüküyor diyecektim de. Yani net bir tavrı yok. Günlükte bir e, destek direnç olayı var mı? Yok, sadece şu gri alandan biraz çıkmaya çalışmış. Ama gri alanda olması hala sıkıntıların e, baş gösterdiğini söyleyebilirim. Çünkü neden? Burada hem sat sinyal indikatörü gelmiş dört saatlikte. Burada güzel bir tepki yapmış. E, gri listede olmasının sebebi, ya pardon, gri listede, burada da gene gri listede arkadaşlar. Gene gri listeye doğru geri gelmiş. Eğer ki kendi yukarıda kapanış yapsaydı bura artık yeşil olurdu. Destek olarak e, gözükürdü arkadaşlar. Yani şimdi ne yapar ne yapar? Aşağıda on sekiz otuz ikiler ve on sekiz kırk ikiler e, ortalamaları önemli bizim için. Yukarıda da şöyle turuncu hareketli ortalamamız on sekiz altmış. Yani işler iyi giderse, bu kanaldan artık ayrılırsa, buranın üzerinde kalıcılık sağlarsa yukarıdaki on dokuz kırk dört ve on dokuz yetmişler düşünülmesi gerekir arkadaşlar. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.